Ve şart yok. Sevgili seyirciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarım. Allah'ın Sevgili seyirciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah'ın güzel isimlerinden Er-Rahim ismini sizlere anlatmaya çalışayım. Er-Rahim aslında rahmetin özel bir tecellisi diyebiliriz. Mümin kullarına özel tecellisi. Bir önceki videomuzda Rahman ismini görmüştük. Rahman, merhametini, rahmetini hiçbir ayrım yapmadan bütün yaratılmışlara ulaştıran Allah demekti. Bu rahmet için hiçbir kayıt ve şart yoktur. Ve kulun iradesine ve çalışmasına da bağlı değildir Rahman isminin bir kul veya kullar üzerindeki tecellisi. Ancak Rahim öyle değil. Çünkü Allah'ın rahmeti sadece Rahman oluşundan ibaret olsaydı o zaman iyi ile kötü, haklıyla haksız arasında ki farkı görmek veya göstermek mümkün olmayacaktı. İşte burada Cenab-ı Hakk'ın iyinin iyiliğini ödüllendirmek, mümin kulların müminliğini, amellerinin güzelliklerini ödüllendirmek anlamına gelen Rahim isminin tecellisini görüyoruz. Yani Allahu Teala Rahman ismiyle bütün kullarına rahmetini, merhametini gösterirken mümin kullarına da özel bir tecelli bahşediyor. Rahimliğiyle onlara tecelli ediyor. Onların imanlarının, güzel amellerinin karşılığı ve ödülü olarak onlara rahimce muamele ediyor. Merhametini bir kat daha gösteriyor. Onun için yaygın kanaat şudur ki Rahman dünya hayatında herkes için, Rahim ise mümin kulları için özellikle ahirete yönelik Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, merhametini ifade etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de aşağı yukarı 154 defa Rahim ismi, Er-Rahim ismi geçmektedir. Ve bu isimler genel olarak 3 ayet hariç hep Gafur, Tevvab, Rauf isimleriyle birlikte geçiyor. Yani bu aynı zamanda şunu ifade ediyor.
Kur'an-ı Kerim'de tevbe konusunun anlatıldığı ayetlerin bu isimle bitmesi de tevbelerin kabul edilmesinin Allah'ın Rahim ismiyle alakasını ortaya koyuyor aslında. Gelin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah'ın merhametini, kullarına olan rahimliğini nasıl bize anlattığını onun güzide arkadaşlarından Muaz bin Cebel'in radıyallahu anh dilinden dinleyelim. Muaz bin Cebel anlatıyor. Ben ve Resulullah bir gün bir yolculuk yapıyorduk. Onun hayvanının terekesindeydim. Yani bir hayvanda Peygamberimiz önüne binmiş, arkasına da Muaz bin Cebel. O zaman için genç, delikanlı bir sahabi Muaz Hazretleri. Yolda giderken bir ara dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Muaz, buyur ya Resulallah, emrine amadeyim, sizi dinliyorum. Dedim, bir süre sessizlik oldu. Epey bir sessizlikten sonra tekrar seslendi Allah Resulü. Muaz, buyur ya Resulallah. Tekrar bir sessizlik. Üçüncü kez, ya Muaz, buyur ya Resulallah. Lebbeyke ve sadeyke. Yani başım gözüm üstüne, sizi dinliyorum. Bir süre daha sessizce yola devam ettikten sonra buyurdu ki Allah Resulü, Muaz sen bilir misin Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir diye sordu. Bunun üzerine Hazreti Muaz, Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap verdi. Sonra Peygamberimiz buyurdu ki, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların ona hiçbir şeyi ortak koşmadan kulluk etmeleridir. Bir süre daha yola devam ettikten sonra Peygamberimiz tekrar seslendi Hazreti Muaz'a. Muaz, buyur ya Resulallah. Peki kulların Allah üzerindeki hakkı nedir bilir misin? Allah ve Resulü daha iyi bilir ya Resulallah diye cevap verdi Hazreti Muaz. Kulların Allah üzerindeki hakkı da Allah'ın onlara azap etmemesi, onları cennetine koymasıdır buyurdu. Yani kendisine iman eden, kendi yolunda yürüyen kullarına azap etmemesi, onları cennetine koyması da kulların Allah üzerindeki hakkıdır. İşte Rabbimizin rahim oluşu, biz mümin kullarına merhametiyle, rahmetiyle muamele etmesini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle ifade etmişlerdi. Yani sevgili seyirciler, Er-Rahim ismi rahmetin, Allah'ın mümin kullarına rahmetinin özel tecellisi olmuş oluyor. Allahü Teala bizleri isimlerinin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.